Algün ve Dedeman İşbirliği ile hayata geçecek olan Düzce'nin ilk ve tek markalı oteli Park Dedeman Düzce'nin imza törenine hoş geldiniz. Bugün burada imza törenini gerçekleştireceğimiz Park Dedeman Düzce'de bu bakış açısıyla yola çıktığımız en özel projelerden biri. Düzce'nin merkezi konumunda ofis, rezidans, AVM ve otel karma projesi içinde yer alan Park Dedeman Düzce, konaklamanın yanında toplantı salonları, spa ve spor merkezi ile şehirde büyük bir farklılık yaratacak. Hem iş ve gezi amaçlı seyahat edenlerin hem de bölgenin ihtiyaçlarını karşılayacak olan Park Dedeman Düzce, ilin ilk ve tek markalı oteli olacak. Park Dedeman Düzce'nin açılışı ile birlikte şehrin tarihi zenginliğini, biraz önce videoda gördüğümüz şahane doğal güzellikleri ve özellikle mutfak kültürünün tanıtılmasını hedefliyoruz.
Çeyrek asırlık geçmişe sahip firmamız olarak Algün markamızla gerçekleştirdiğimiz birçok projemizde Düzce'mizde 5000'den fazla aileye ev sahibi yaptık. Düzce'mizin gelişimine, kalkınmasına ve modern bir kent olmasına katkıda bulunduk. Ekonomiye kazandırmak amacıyla yine Düzce'mizin merkezinde 40 bin metrekare bir alan üzerinde bölgemizin en büyük AVM, otel, rezidans ve nitelikli ofislerden oluşan karma yaşam projemiz Algün Center'da 300 milyonluk bir yatırımla hayata geçirmeye çalıştığımız 8'i suite, 130 oda, yüzme havuzu, spor merkezi, fitness salonları ve spasına kadar içinde barındıran ilimizin ilk 5 yıldızlı otelini yapmaya ve Dedeman'la işbirliği yapmaya karar verdik. Düzce'ye inanan, Düzce sevdalısı bir iş insanı olarak Düzce'mize ilk 5 yıldızlı marka bir oteli Dedeman'ı kazandırmaktan gurur duymaktayım.
10-15 yıl önce Düzce'de 5 yıldızlı bir otelin inşa edileceğini söylesek çok inandırıcı olmazdı. Bu yüzden bu yatırımın Düzce'de yapılmasında büyük emeği geçen Sayın Cihat Algün ve Sayın Banu Dedeman'a Oda Yönetim Kurulu ve meclisimiz adına çok teşekkür etmek istiyorum.
Bugün burada bir hayalimizin daha gerçekleşmekte olduğunu görmekten son derece memnunum, son derece mutluyum. Düzce için böyle bir hayalin gerçekleşmesine katkı sunan Sayın Banu Dedeman ve Sayın Cihat Algün'ü tebrik ediyorum, kutluyorum, teşekkür ediyorum. Yine Düzce'nin kuzeyi tarih ve deniz. Tarih Konuralp bölgesidir. Tarih yoğun bölge Konuralp bölgesidir. Burada az önce Banu Hanım'a da söyledim. Çok hızlı giden ama usulüne ve kurallarına göre yaptığımız kazılar var. Arkeolojik kazılar var. Değerli arkadaşlar, yaklaşık 70-80 işçi çalışıyor ve yine yaklaşık 10 arkeolog burada görevli. Bizim belediyemiz her türlü masraflarını, her türlü ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu kazıları çok önemsiyoruz çünkü Karadeniz bölgesinin veya Türkiye'nin kuzey bölgesinin, Ege ve güneyde var ama Türkiye'nin kuzey bölgesinin en veya tek diyelim, tek antik tiyatrosu bu bölgede.
İmzalar hayırlısıyla. Çok güzel oldu.
Olacak olan bu proje ülke ekonomisine de katkı sağlayacak. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İmzalar atıldı efendim. Ben şimdi fotoğraf çekimi için Sayın Şahin ve Sayın Bakan'ın gerçekleştirecek olan bölge ekonomisine, turizmine.